Beni sizlerle bir şey oynayacağız. Oynayacağız. Ama bir sürprizim var. Bakın. Eski resim mi daha iyi bu mu? Pek belli değil ama şunu da çekeyim. Biliyorum ben. Onu zaman göstermiş olayım. Ee, bu. Dur. Dur. Dur şuna. Hmm, dur. Paint'li mi? Bu premium için. Ama kamera bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Yürü ver yürü ne bot. Ben bot değilim valla. Ah ben gibi uzun. Roblox böyle şeyler yapıyorsun. İşte. Şimdi bunları. Bu ne? Kas. Heh, ver. Yerine. Bu bu ne? Oh. Baya baya vermişler. On Robux. Bunu şey alabilir. İstiyorsa tabii. Nubkranez Nubkranez evet. Alabilir ama ama bilmiyorum, belki almaz. Kapak yazsanız bilmiyorum ama izliyorsunuz. Yorumlara yazın. Ya bro, bunu Roblox'tan çıkmıştım. Oğlum ne bu karakter ya? Oğlum ne kadar bu ya? Şuna bakın. Kesinlikle çok havalı ya. Baksanıza. Ya. Ölüm modunu denemek isteyen var mı? Limon dur artık. Hadi ben gidiyorum Limon. Başka odaya. Ee, Allah dur. Gel yapma şunu. Gel. Gel bir günde yapma gel. Yok şundan nefret ediyorum. Al.
Leyla Hoca. Krem, krem. dört sıfır Prolen.
Hı?
Ee, dur. Ya kaç dakika olmalı? Hmm. Test olarak bunu deneyeceğim bak. Gel.
Hocam, on dakika içinde gelmeniz gerektiğini söylüyorlar.
Ee,
Çok hızlanmamız lazım.
bu beni gösterecek.
Dikiş, zımba kullanayım mı?
Sanırım.
Deri altındaki gerginliği için ince dikişler at.
Ha, yok yok. Hayır.
Sonra dikmek için zımba kullanabilirsin. Dikiş.
Ayrıl ayrıl. Ha, kim var ki? Çık şundan. Ee, ya!
Kes. Kes.
Kestim.
İstemiyorum. Hı, hayır.
Hocam beş dakika içerisinde gelmenizi söylüyorlar.
Hadi.
Kes. Kes.
Kestim.
Zımba.
Hadi. Ya, ben de gel. Ben de gel.
Kalp akciğer makinesi hazır mı?
Ee, havalı birisi.
Harika. Bağlantıyı getirin.
Kesinlikle. Ay. Kayıt olmayı bulmaya çalışıyorum.
Deri alacak, kalpleri çıkarmak için hazır ol.
Hepinize merhaba. Ay unuttum ya. Yakala.
Bağlayıcı ünite. Dört numaralı dikiş ipi, penset.
Ben kaç saattir bot bulmaya çalışıyorum.
Yaprak kalbi rica edeceğim.
Ha sonunda. Bilmiyorum. Konuşmuyorum. Konuşmuyorum.
Böyle açıyoruz bunu. Açtığı zaman sık. Yani bunu açtık. Yaptığı videolar. Yine bu video. Eğer önce olursa vallahi bayılırım. Şurada bir mobizen yazıyor şurada. Şuralarda bir mobizen yazıyor. Ya neredeler yine? Aferin sana. Yani benim. Şimdi ne oluyor lan? Her şeyin canı biliyorsun. Toplandı üstüne abla. Toplandı üstüne. Bir on yedi saat Bitireceğim. Gel. Tamam tamam. Anne şey nerede? Hı, zaten. Bayağı kaldı. Sen ver anne bana.
Önce onu içme. Önce onu içme. Karın ağrır. Ne bileyim. Bismillahirrahmanirrahim.